Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün yirmi dört saat boyunca hayatlarımızı değiştirdik videosu ile karşınızdayız arkadaşlar.
Ne?
Nasıl olacak bu?
Yani Elif Kuzey olacak, Kuzey de Elif olacak.
Ben ne olacağım?
Hem de yirmi dört saat boyunca sen hiçbir şey olmayacaksın. Sen patiyle buluta bakarsın artık.
Ben de Sacide olayım.
Ya olmaz Berat ya.
Benim senin yerine geçeyim.
<laughs> Tamam olabilir. Hadi o zaman hazır mısınız? Ne oldu anneciğim? Tamam. Geçin arkaya doğru. Kuzeyciğim geç bakalım hazırsanız. Elif Kuzey, Kuzey de Elif olmaya. Bir, iki, üç.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Kuzey.
Kuzey kalktın mı? Hadi bak.
Uyandı Kuzey. Ay.
Allah patin kaçtı Kuzey, yakalasana.
Hadi görsün ya.
Oğlum ya. Çabuk yakala. Şimdi ben Elif'e bakacağım. Bakalım Elif nerede? Patiyi getirin bakalım.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Elif.
Elif kalksana kızım, saat kaç oldu ya? Bulutu da almışsın.
Hadi Elif'ciğim hadi.
Kuzey sen ne yapıyorsun? Hadi yürü bakalım, yüzünü yıkayacaksın. Elif sen de yürü bakalım kızım.
Aa.
Hadi bakalım, şuna bak ya.
Tamam anne.
Evet aferin benim kızıma, yürü bakalım.
Patiyi bırakıyorum ben.
Kızım niye öyle hareketler yapıyorsun? Kıvıra kıvıra da yürüyorsun, geç bakalım.
Kedileri gönderelim mi?
<laughs> Allah neyse gittiler kediler, gidin bakalım. Hadi geçin bakalım Kuzey ile Elif. Kuzey, Kuzey niye öyle hareketler yapıyorsun sabah sabah? Uykun geldi galiba.
Kuzey bir uyanamıyor ya.
Evet Elif.
Elif kızıma bak, hemen yüzünü yıkıyor.
Evet Elif kızım hemen yıkar zaten. Aferin benim kızıma. Oh. Şimdi bakım yapacak galiba. Bakım zamanı mı kızım?
Bakıyorum değil.
Söyle bakalım. Ee, Kuzey geç bakalım.
Ay cildim çok kötü. Biraz biraz makyaj yapayım da kendime geleyim.
Ma Aa, kızım sabah sabah makyaj mı yapacaksın Elif?
Hayır yapamam.
Tamam geç bakalım odana.
Ya Kuzey hiç
Hayır.
Aa, bu ne ya?
yıkamadı.
Bu nasıl yıkadın? Şap şap attı suyu. Yüzünü silsene oğlum ya.
Gel bakalım gel.
Tamam hadi geç bakalım, yüzünü yıka. Kızım sen ne yapıyorsun Elif?
Ay.
Elif makyaj yapıyor. Kuzey gel gör. Ablam ne yapıyor gördün mü? Oğlum niye öyle hareketler yapıyorsun? Gel buraya. Aa, oğlum ne yapıyorsun öyle? Yapma öyle hareketler.
Abla bu ne ya?
O aa, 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 ne yapıyorsun?
Maymun habeşe benziyor ya.
Bak Kuzey. Oğlum yapma.
Ay Habeş maymunu.
Elif çok sinirlenir, odasını dağıtma. Bak bak hareketlere bak ya. Kızım sen ne yapacaksın?
Oley oley oley.
Berat galiba Elif banyo.
Oley oley.
Elif makyaj yapacak.
Ben, ben şok oldum şu an.
Ne oldu? <laughs> Elif makyaj mı yapacaksın?
Makyajlarını çıkarmış.
Elif'in makyajlarına bakın ya. Ne yapacaksın? Aa, sürüyor.
Ya Kuzey'e bak.
Kuzey ne yapıyorsun? Kuzey. Kuzey. Allah Kuzey yoruluyor. Böyle zıplıyor zıplıyor arkadaşlar. Akşama kadar yoruluyor. Kuzey akıllı durur musun? Pijama takımlarına küçük gelmiş galiba.
Bak bak.
Ay Elif'e bak. Elif kızım makyaj yapıyor bugün. Makyaj challenge videosu çekiyoruz arkadaşlar. Elif
Sen de şundan mı sürseydin?
Ebe.
allık mı?
Ebe bu ne?
Aa, Elif kız oğlum. Oğlum sen niye geldin? Sana göre değil onlar.
Ebe bu ne? Ebe bu ne?
Oğlum. Oğlum bak Elif ab.
Ebe bakacağım.
Elif'in makyajları oğlum, onları almasana.
Ha.
Sana göre değil onlar. Bak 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 hareketlere bak ya. Kızım hadi makyajını yap bakalım.
Aa, bu ne?
Aşağıya nadıl yemeye gideceğiz. Tamam mı? İkiniz de çok seversiniz nadıl'ı.
Abla bulut mu topladın sen?
Makyajı yapıyor.
Yaptın mı?
Bulut mu toplamış ablam?
Evet. Aferin böyle ablana ablana.
Ablam bulut toplamış, ben bulut yiyeceğim.
Aferin böyle ablana. Ne yapıyorsun? Yenilmez o. Bıraksana onu.
Ablam bulut toplamış ama.
Kızım bir şey söylesene, yemesin. Elif. Niye konuşmuyorsun kızım?
Bu ne? Domates reçeli mi?
Durun ben şimdi kızıma bir tane ruj süreceğim.
Anne bu reçel mi? Anne yeter.
Hayır allık kızım. Allık kızım o, allık, saçmalama. Aa, şu hareketlere bakın.
Biraz da şunu sürelim.
Ruj süreceğim ben sana, dur. Hangisini süreceksin kızım? Ay kızım en güzel rengi seçer ya. Aferin benim kızıma, sür bakalım. Oğlum uğraşma diyorum. Şşt, Kuzey. Berat bu Kuzey niye makyaj malzemeleriyle?
Kuzey oynama, bunlar kız için.
Aynen aynen, bak hareketlere bak.
Erkekler oynamaz.
Hareketlere bak, hareketlere.
Gel.
Yapma öyle kalacak. Suratın öyle kalacak, yapma dedim.
<laughs>
Bak suratı öyle kalacak.
Bak bak ne yapıyor bak.
Gör. Yapma dedim, suratın öyle kalacak. Kızım sen ne yaptın bakayım? Kızım, o Elif'in Elif'in. Aa Elif.
Dağıtma masayı.
Elif. Elif kızım bana bak. Bak Kuzey, Kuzey odağını dağıtıyor.
Kuzey.
Elif kızım bana bak bakayım nasıl olmuşsun.
Sıkıldım, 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 sıkıldım.
Ay çok güzel olmuş, makyaj yapmış. Ay ne yapalım, top oyna Berat şu Kuzey'le ya.
Gel bakalım top oynayalım.
Hiç durmuyor ya. Vallahi aşağı inelim. Tamam yürü yürü. Ay çok hareketli.
Yeni topladık yatağı, burayı da dağıttık.
Çok hareketli bir çocuk. Kızım hadi aşağı inelim biz de, gel. Rujunu da al. Parfümünü de sık bakalım. Parfümünü sıktın mı? Hadi yürü aşağı inelim, koş. Ay şunu da tak bakalım. Şu sana güzel oluyordu. Ah. Heh. Tamam hazırsın işte. Takamadın kızım. Taktın mı? Heh, taktın, dur şöyle takacaksın. Hadi yürü bakalım. Biraz da ters takmış ama neyse. Yürü bakalım kızım, çok güzel oldu, gördünüz mü? Kuzey ne yapıyorsun oğlum?
Gel Elif'cim gel.
Kuzey. Elif niye gülüyor? Elif niye gülüyorsun kızım? Söyle bakalım. Kuzey'e gülüyor galiba.
Kuzey'e bak. Habeş maymununa benzemişsin.
Hadi gel.
Aa çok ayıp çocuklar.
Top oynayalım gel.
Aa bak şunlara bak ya.
Hayır hayır kavga etmeyin.
Habeş maymunu. Habeş maymunu sensin.
Tamam yürüyün hadi. Kuzey ile babası top oynayacaklar. Biz de Elif'le nadıl yapacağız, tamam mı?
Habeş.
Hadi biz yemek yapacağız aşağıda. Yürü bakalım kızım. Şşt, siz de babalı oğlu top oynayın, anlaştık mı?
Ben video çekeceğim.
Berat'la Kuzey. Tamam gel. Bir... Allah düşecektin kızım, ne yapıyorsun? Dikkat etsene Elif.
Bu ben miyim?
Evet Kuzey o sensin tabii. Hadi babanla top oyna bakalım. Futbol oynayın. Hadi bakalım Kuzey'le babası top oynuyorlar. Kızım gel biz mutfağa gidelim. Gel anneciğim. Gel bakalım yürü. Ay kızım da ne güzel olmuş, makyaj yapmış. Işığı da açalım. Nadıl yapalım mı seninle?
Gol!
Nadıl ister misin Elif? Hadi gel nadıl yapalım.
Evet.
Bardakta nadılımız var. Gel kızım. Ses çıkarmayın.
Kuzey.
Kuzey'le babası. Çok ses çıkarıyorsunuz.
Kuzey'e bir süt doldurur. Zaten çok süt seviyor.
Süt mü sever? Dur dolduralım o zaman.
Evet.
Al ben sana vereyim. Al bakalım.
Bak bak nasıl voleybola vuruyorum bak.
Ne oldu? Allah öyle vurulur mu ya?
Bu ne?
Sana süt
KUZEY bak senin en sevdiğin süt getirdi. İç hadi birazcık. Sen seversin sütü. Al bakalım iç.
At at bak.
Bardağı dolduralım.
Hadi. Topa nasıl vuruyorum bak bak.
Vur bakalım. Berat nasıl vuruyorsun? Berat o nasıl vuruş ya? Zıplayarak vuruyorsun ya.
Bu birinin vuruşu.
Kimin vuruşu? <laughs>
Çocuklar biliyordur kesin.
Kim? Söyle bakalım KUZEY kimin vuruşu? KUZEY bilir şimdi.
Eski başbakan.
Aa gördünüz mü? <laughs> Evet KUZEY bil bakalım hadi.
Bilal Yıldırım.
Oo KUZEY bildi. KUZEY futbolun hepsini biliyor.
O böyle vuruyor.
Aferin KUZEY'e. Kızım sen ne yapıyorsun? Aynadan bak bakalım güzel olmuş musun? Ay kızım da bugün çok
Hadi bana.
Ateş maymunları.
güzel. Aa KUZEY ayıp oluyor ama düzgün hareketler yap. Hem de evin içinde niye top oynuyorsunuz siz? He babalı oğullu. Gidin dışarıda oynayın bakalım.
Yok ya, dışarıda biz bisiklet süreceğiz.
Ya bisiklet mi? Sürecek mi KUZEY?
Hayır.
KUZEY drift karını sürsene gidip. Bak şu KUZEY'in hareketlerine bak ya. Kızım gel sen. Elif gel biz nadıl yapalım anneciğim. Gel bakalım. Elif, Elif sen nereye bakıyorsun? Elif sana da tam. KUZEY.
Telefon diye bağırıyor ya.
KUZEY ne yapıyorsun? Hayır telefon. Aa Elif voleybol oynuyor. Gel hadi Elif. Elif de voleybol. Bakın voleybolu çok seviyor. Hadi gel kızım. Aferin. <laughs> Aferin Elif'e.
Elif at topa.
Ha? Hadi biraz da babalı kızlı voleybol. Elif dikkat et kafana çarpacak.
Tamam burada burada gel.
KUZEY sen birazcık.
Gel buraya gel.
KUZEY ne yapıyorsun öyle yapma dedim sana. Tamam birazcık top oy. KUZEY, KUZEY dur.
Ablam benim suluğunu.
Aa bak Elif ablan senin suluğunu getirdi. Aa KUZEY yapma öyle şeyler.
Elif hadi top oynuyoruz.
Elif hadi baban sana top atıyor, at bakayım kızım. Aferin. <laughs> Aferin sana. Elif, Elif sen böyle voleybol oynamayı nereden öğrendin? Voleybol öğretmeninden mi?
Hayır.
Aferin sana kızım, çok güzel oynuyorsun.
Öyle değil bak.
Aa, bunlar da babalı.
Bak bak. Böyle yapacağım.
Nasıl? Aa sen sen atamıyorsun oğlum, sen atamıyorsun. Elif yapabiliyor.
Hayır. Bak bak böyle.
Heh, göster bakalım. Da yapamıyorsun sen oğlum.
Tek ayağını kaldıracağım. Ben de.
Siz futbol oyna. <gasps> Ne yapıyorsun Berat, duvarı kıracaksın ya. Ben en iyisi nadıl çıkarayım.
Ben de. Ya bakın baba.
Heh, ne istiyorsun kızım?
Ben arkadaşlarımla oynayacağım.
Arkadaşlarınla mı? Kim? Ay poz veriyor bir de ya. Elif'i gördün mü?
Elif bize bir kek yap.
Elif. Evet Elif. Kek mi yaparsın, nadıl mı yaparsın? Gel bakalım, dans yapıyor. Bak burada senin sevdiğin nadıldan Elif, yoğurtlu mu istersin? Al bakalım KUZEY. Nadıl nadıl KUZEY. Yapayım mı oğlum, ne dersin ha?
Demez bizi.
Niye ya? Oğlum istersin, sen seversin. Al bakalım.
Yok bizi cidlemez.
Aa oğlum istemiyor ya kızım. Elif, Elif ne yapıyorsun? Buradan nadıl mı yapılır kızım? Çok ayıp. Hadi mutfağa git bakalım. Mutfağa git bakalım.
Babamı kızartacağım. Efe, Efe kanı kızartacağım.
Heh. KUZEY'e mi? KUZEY'e ne yapacaksın?
Nasıl?
Kızartacağım.
Efe, KUZEY'i nasıl kızartacaksın ya?
At. At.
Olmaz ki öyle.
Ne yapıyorsunuz ya siz?
Voleybol oynuyoruz.
Böyle voleybol mu oynanılır ya? Aa, öyle Allah dolaba geldi. Kuzey bugün çok yaramazsın Kuzey.
Hadi söyle prensesim, söyle prensesim.
Yoğurt, yoğurtsuz mu istiyorsun yoğurtlu mu?
Heh. Aa, sana nadıl yapacak Elif.
Sen nasıl istersen kızım. Sen nasıl istersen. Ya Kuzey ne yapıyor?
Kuzey. Ver o Kuzey ablanın.
Karışma kızıma.
Kuzey verir misin? Ablanın o. Kuzey.
Şimdi Kuzey taklidini yapacağım bakın.
Hayır sen Kuzey'sin.
Hayır, Elif'in taklidini yapacağım bakın.
Heh, yap bakalım. Hayır Elif öyle hareketler yapmıyor Kuzey.
Şimdi em, Efekan'ın taklidini yapacağım.
Yapma lütfen.
Yani Kuzey.
Kızım sen tak tacını. Ha, ha. Aa, ne yapıyorsun öyle kızım ya? Aa, bunlar iyice şımardılar Berat.
Efekan'ın
Kuzey, Elif hadi alın nadıllarınızı ikiniz yapın. Oho Kuzey hiç toptan bırakmıyor ki. Al kızım gel biz nadıl yapalım. <gasps> Bak.
yoğurtsuz mu? Yoğurtlu mu yoğurtsuz mu?
Heh, yoğurtsuz istiyor.
Yoğurtsuz.
Kızım babasına ne yapacak? Gel bakalım. Gel Elif buraya. Yoğurtsuz nadıl yapacağız burada birlikte. İçine koyacağız. Ben sıcak suyun.
Kaynar su koyacağız.
Evet kaynar su koyacağız Elif. Kuzey. Kuzey çok ses çıkarıyor. Berat yeter artık ya. Çocukla çocuk oldum. Aa top her yere gidiyor.
Gol.
Kuzey gel buraya, nadıl yapmayı öğreteceğim sana. Gel buraya. Berat Kuzey'i kucağına al, gelmiyor. Yaramaz gibi. Al çabuk. Berat yakala. Yakala Berat. Yakala yakala. <gasps> Allah. Berat. Şimdi birazdan ben Elif'e evi süpürttürecektim. Artık e, Kuzey'e ev süpürttüreceğim.
Hayırlı olsun, artık bir airfryer'imiz yok.
Cezalı. Nasıl yok? Kırıldı mı yoksa? Doğru söyle.
Evet.
Tamam hadi bir şey olmaz, bir daha alırız. Gelin bakalım Kuzey. Baban şimdi seni yakalayacak.
Baba, bunu mu istersin?
Bak Elif sana bir şey soruyor.
Yok yok.
Babalar gel yardım et sen, nadıl yapacaklar.
Ben acıyı yemem.
Tamam.
Tamam.
Gel buraya. Kuzey gel buraya, ne yapıyorsun? Bak koltukta değişik değişik hareketler yapıyor. Elif gel sen kızım. Buradan baban sana göstersin. Sıcak su var Berat. Sıcak su var Berat'cığım. Isıtmana gerek yok.
Ee, biraz acı ister misin?
Bak orada çaydanlıkta. Hı.
Tabakta mı yapalım?
Evet evet.
Bunu ister misin?
Bardakta olsun.
İsterim.
Kuzey, Kuzey yapma öyle hareketler. Gel buraya, öyle kalacaksın. Bak ben sana diyeyim.
Efekan öyle kalacaksın.
Aynen kalacak Kuzey en sonunda.
Efekan.
Elif gibi ol. Elif sen şimdi ne yapacaksın kızım? Söyle bakalım arkadaşlarına.
Noodle yapacağım.
Elif bugün nadıl.
Babama noodle yapacağım.
Aferin Elif. Elif bugün nadıl yapacak. Geldi Kuzey. Kuzeyciğim sen de öğreneceksin, haberin olsun. Ya nadılı sen de öğren. Bak Kuzey gel buraya, uğraşma ablanla. Bak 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 yaptığı hareketlere bak Kuzey. Düzgün durur musun? Açayım tamam.
Aç anne.
Aa yapıyor musun Berat? Berat şimdi nadıl yapıyor, nadıl yapıyor. Kuzey gördün mü? Kuzey bağırma telefon diye, yok telefon. Heh, birini yaptık. Elif al bakalım, açtım çatalını.
Dur. Elif'ciğim buna sıcak su dökelim ben.
Evet ona da sıcak su.
Eline değme, tamam mı? Çok sıcak.
Evet dikkat et tamam mı, sıcak şu anda. Kuzey sen nadıl yiyecek misin? Yiyecek misin?
I don't.
Söyle bakalım. Sizin ana sınıfında İngilizce var mı ki ya?
I don't.
Sen bugün sunumunu anlat bakalım. Sunumunda ne yaptınız Kuzey?
Is that baby?
Evet. O...
Is that good?
Hayır. Düzgünce ne söyler misin?
I.
Bugünkü sunumunda my name is Kuzey. Onu söyle bakalım.
My name is Kuzey.
Sonra?
I am six years old.
Evet ben altı yaşındayım. En sevdiğin renk?
Green'de, green'i seçmiştin, maviyi seçmiştin.
Green.
Aferin Kuzey, bugün İngilizce, dur göstereceğim nerede? Nerede telefonda öğretmen göndermişti, sen gördün mü?
My favorite song is a Spider-Man.
Öğretmen gönderdi biliyorsun değil mi Kuzey? Aferin, seni tebrik ediyorum. Bugün güzel bir İngilizce sunumu yapmışsın. Aferin. Şimdi Elif'e bakalım. Elif de burada nadıl yapıyor. Elif ne yapıyorsun? Nadıl'ı karıştırıyor burada. Gel Kuzey. Kuzey de orada bekledi, nadıl bekliyor. Kuzey ya şu hareketlerini bırakmadın, yaramazlık yapıyorsun. Evet, Elif de burada nadılını yapıyor.
Ben Elif'e yardım ediyorum.
Sıkıldım, sıkıldım.
Elif, Kuzey birazdan arkadaşın, arkadaşın gelir birazdan Kuzeyciğim, niye anlamıyorsun?
Sıkıldım.
Aa, gel buraya bak ya, hızlı hızlı da gidiyor. Arkadaşın gelecek diyorum, gel. Nereye gidiyor bu Kuzey ya?
Hadi değil, karıştır hadi.
Elif senin de birazdan arkadaşın gelince dışarı çıkın, tamam mı kızım? Arkadaş niye?
Hayır. Çünkü benim ödevim var.
Aa, ödevlerini yapacağım.
Aa, ödev mi yapacaksın? Doğru, Elif'in bugün çok ödevi var.
Aferin ya kızıma.
Kuzey, senin ödevin yok mu bugün? Senin de sunum ödevin var. Nasıl? Cuma gününe kadar öğretmen bitirin demişti. Unuttun galiba Kuzey. Şimdi birazdan getireceğim. Ne oldu Elif?
Ödevim bitince TikTok çekeceğim.
TikTok çekeceğim diyor ya.
Aa, olmaz. TikTok olmaz Elif'ciğim. Hayır. Sen TikTok çekmiyorsun ki, senin TikTok videoların yok.
Bak.
Fanın. Ne oldu? Heh. Bak ya bacaklara bak. Elif yapma öyle hareketler. Sen de Kuzey'e döndün iyice ya. Yapma kız. Gel bakalım. Nadılın pişiyor şimdi Elif'ciğim.
Hayır.
Nadılın pişmek üzere. Pişir bakalım. Oh Kuzey sen ne yapıyorsun? Korkuttun beni. Kuzeyciğim bak bunu sen anneler gününde yaptın. Gördün mü? Bu resmi kim yaptı? Kuzey yaptı. Kuzey'in gösterelim.
Bunu.
Göster bakalım. Annemin en güzel... Ay korkuttun Elif beni ya, nasıl geldin? Evet, bu Kuzey'in resmi arkadaşlar. Kuzey'im yaptı. Kuzey'im sen yaptın değil mi? Anneler günü hediyesi. Bakın beni yapmış.
Çaycan.
Çaycan diyor ya. Şunu koy bakalım. Bir de şunu göster.
En işte.
Arkadaşlarına bunu göster bakalım.
Bunu da ben yaptım.
Bunu da. Hangisini? Evet, onu da Kuzey yaptı. Bunu da Kuzey yaptı.
Hayır, bunu ben yaptım.
Şu da Elif'inkiler.
Kuzey onlar kim? Senle ben mi?
Bu da Elif'inkiler.
Beraber var bunu.
Elif gel kızım, seninkileri de göstereyim. Bak bu da benim Elif'inkiler. Seni çok seviyorum. Sonsuzum annem, canım annem. Şunu da Kuzey yaptı arkadaşlar. Bakın Kuzey diye yazmış. Bu annesi, bu da Kuzey'i. Kuzey ne yapıyorsun?
Nadıllar hazır.
Hadi otursunlar yesinler.
Hazır değil.
Geçin bakalım. Nadıllarınız hazır mı? Elif otur.
Kayısı, erik, şeftali.
Gel. Gel buraya gel. Kuzey şuraya otur bakalım. Heh, kızım kibar kibar oturdu. Gel buraya. Kuzey gel buraya, nadılın hazır. Ne yapıyorsun? Dolabın içine girecek bu çocuk ya. Berat biz bu çocuğu ne yapacağız bu Kuzey'i?
Bir su içeceğim.
Tamam sen suyunu iç bakalım. Elif ye bakalım kızım. Heh, güzel mi nadılın? Gel oğlum buraya, elmayı niye alıyorsun? Nadıl pişirttirdin bize. Heh? Elma almış, elma yiyor ya. Şuradan al bakalım. Elif sen de kikir kikir gülme kızım ya. Hadi yiyin bakalım.
Önce abur cubur arıyorum.
Oh! Bu kimin nadılıymış? Bu kimin nadılıymış? Oğlumun nadılı. Aç bakalım.
Benim.
Uçak geliyor yapacağım sana. Sana uçak geliyor yapacağım.
Hayır. Hayır.
Hadi bakalım. Uçak geliyor, geliyor, geliyor.
Gelmesin.
Berat sen yedir ya. Ben bu çocuğa bir türlü yemek yediremiyorum bu Kuzey'e ya.
Gelmesin.
Kuzey yer misin?
Hayır Kuzey, abur cubur
Ha.
Evet.
yiyorsun hep.
Aynen olmaz oğlum lütfen. Hadi bakalım. Ağzını aç bir tane. Uçak geliyor.
Benim için, benim için, benim için.
Tamam.
Kusarım. Kusarım.
Benim için.
Baban geliyor.
Kusarım.
Baba küçük verelim.
Anne.
Küçük verelim.
Al, aç ağzını, aç
Anne.
Küçük verelim.
ağzını.
Hadi.
Küçük zaten bu.
Kuzey hadi oğlum. Kocaman aç.
Aç ağzını.
Kuzey. Kuzey gözün öyle kalacak yapma dedim. Ne oldu kızım?
Anne yesin.
Ne oldu?
Yesin olsa.
Ne oldu? Allah Kuzey.
Ye.
Berat yiyemedi. Çıkar ağzından biraz.
Yer, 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 yer.
Heh, kaldın öylece. Ye bakalım oğlum.
Bir bakayım ben tadına bakayım ben.
Bak baban da bakıyor oğlum. Nadıl ağzında kaldı. Yesene yavrum. Şuna bir peçete getirelim. Berat peçete nerede? Dur dur peçete getireyim. Bekle bekle. Al bakalım oğlum peçeteni al. Biz sana yemek yediremedim. Artık kocaman oldun. Hala biz yediriyoruz sana. Kızım sen ne yaptın? Yiyor musun? Güzel mi Nadıl'ın? Kızım da küçük küçük yiyor. Kibar kibar yiyor. Gördün mü?
Bence çok güzel.
Güzel değil mi?
Dana etliymiş.
Yedin mi oğlum sen de? Kocaman tepiştirdin, ağzına yanakların şişti. Gözün öyle kalacak oğlum, yapma öyle. Oğlum öyle kalacak gözün diyorum. Elif nasıl yapıyor?
Şöyle yapıyor. Kuzey bak. Bunu bu.
Ya,
Baba beni de.
ya aa, Elif çok ayıp ya, öyle hareketler yapma. Hadi sen ye bakalım. Kikir kikir de gülme bakalım, ödevlerim varmış daha. Berat, Elif'in e, ödevi var. Kuzey'in de sunum ödevi var, unutmayalım tamam mı? Tamam mı oğlum? Bak sunum ödevin var yanında.
Baba.
Tamam aferin. Heh, böyle bana cevap ver.
Kuzey'den canım çekti, ben de yiyeceğim.
Sen de mi elma yiyeceksin?
Evet.
Kuzey gördün mü? Sen elma yiyince baban da elma yemeye başladı. Ne yapıyorsun, öyle elma mı yenilir oğlum ya? Kızım bitirdin mi bakayım be? Küçük küçük yiyorsun, bitiremiyorsun Elif ya, bitirsene. Çiçekli pijama da ne güzel olmuş. Bunu yeni aldım sana, beğendin mi?
Hadi ödev yapacaksın Elif.
Oğluma da bunu aldım. Oğlum güzel mi pijaman? Yeni aldım ben sana.
Bugün değil ödev yarın.
Heh. Ne zaman ödev?
Kuzey.
Bence de.
Biz Kuzey'le maça gideceğiz.
Ne maçı?
Maç izlemeye gideceğiz. Mersin İdman Yurdu'nun maçı var.
Aa. Aa Mersin İdman öyle mi oğlum? Gidecek misin sen? Maça götüreceğiz diyor baban.
Sonra da sonra da araba sürmeye gideceğiz.
Aa araba sürmeye gideceğiz diyor sonra da. Oğlum zaten istiyordu. Kızım biz de ne yapalım? Makyaj mı yapalım, gezelim mi? Gratis'e mi gidelim, ödev mi yapalım?
Ee, ödev yapalım.
Hangisi? Söyle bak. Ödev mi yapalım ilk önce? Öğretmeninden dolayı ödevi hemen bitirelim diyor.
Ben kız olsam burası gidip annemin paralarını.
Aa bak ben kız olsam diyor gratis'e giderdim diyor.
Anne. Anne.
Söyle Elif'ciğim, söyle bakalım.
Ee, ben ben e, dünyada birinci oldum derslerde.
Aferin sana, gerçekten mi?
Dünyada.
Sınavda mı birinci oldun? Biliyorum zaten haberlerin geliyor. Oğlum düzgün yer misin şu elmayı? Hadi Allah Berat ne yapıyorsun? Kuzey'i düşüreceksin, şaka yapma.
Kuzey'e bir şaka yapayım.
Ya böyle şaka mı olur? Ayakları öyle kaldı çocuğum Berat. <laughs> Elif de burada krize giriyor, size baktıkça gülüyor.
KUZEY Elif ne yapıyor Berat'cığım?
Ödev yapacaklar.
Ödev zamanına geldik.
Ben bekliyorum.
Elif'cim ne yapıyorsun? Hadi başla bakalım. Elif'in...
Ödevi yapmayan dayağı yiyecek.
Oo, baba arkada bekliyor. Hadi başlayın bakalım. Elif'cim ne kadar çok senin kalemlerin var böyle renkli renkli ya. Her renkten var ama sanki azalmış mı?
Bana, bana şu kalemlerden aldırıyor sadece ya.
Evet, Serve'ymiş adı.
Ser, serve serve deyip.
Bakın arkadaşlar, siz biliyor musunuz? Yoruma yazın. Elif bunların her rengini alıyor.
Elif sihirine hava atıyoruz.
Her rengini. Başlayın bakalım.
Elif sihirinden hava
Bak kendi
Tamam.
atıyoruz.
Hadi bakalım.
kendi ismini yazıyor Elif.
Aa, yazıyor musun? Evet, Elif yazıyor. Kuzey sen? Aferin. Not vereceğiz şimdi, tamam mı? Herkes yapsın bakalım.
Kaç yaşındasın Elif yaz.
Evet.
on yaz.
Elif kaç yaşında? Elif kaç yaşında?
Şu on yaşında buraya on yaz.
Elif biliyor yaşını. Evet.
Bak bak on yazabiliyor.
Evet, yazabiliyor. Elif akıllı zaten. Kuzey sen ne yaptın?
Yüz yaşındayım ben.
Kuzey sürekli yanlış yapıyor Berat, gördün mü? Silip duruyor, silip duruyor.
Hadi bakalım hadi.
Çünkü Kuzey daha anaokulunda. Ya seneye birinci sınıf olacak. Elif de beşinci sınıf olacak. Hadi yazın bakalım.
Hayır, ben beşinci sınıfa değil.
Çabuk ödev, ödev bekliyor.
Evet, hadi ödevleriniz bitmek üzere.
Burada ne yapıyorduk?
Nerede yaşıyorsun
Orada.
He.
Mersin?
Evet, unuttun mu ya? Kızım İngilizceyi unuttun ha Elif. Anneciğim kendine gel.
Yazıyor bak.
İngilizceyi unutamazsın.
Elif'in E'si.
Kuzey sen ne? Kuzey de şakır şakır yazıyor İngilizceyi.
Hayır.
Gördün mü Berat Kuzey'i? Kuzey'im siz anaokulunda bayağı bir.
Kuzey anaokulunda öğretiyorlar.
Evet, ismi, öğretmeninizin ismi ne söyle bakalım.
Missus Buran, Missus Yale.
Öyle mi öğretmeninizin adı? Bence öyle değil.
Öyle.
Hayır.
Hayır, Missus Sümeyra değil mi sizin öğretmeniniz?
Sümeyra.
Ve Missus Soyda.
Missus Soydan. Seninki kim kızım?
Missus Yale, Missus
Brown.
Bu, evet.
Brown.
Evet, evet. Aferin size. Aferin öğretmenlerinizin ismini.
Bizim okulda bir tane çok kaba birisi var.
<laughs> Tamam. Hadi devam edin bakalım. Elif, Kuzey. Elif'e bakalım. Mersin yaz bakalım oraya. Bakalım. Kuzey yazdın mı? Elif sen de yazdın mı? Aferin size çocuklar.
Hayır bu Kuzey bu Elif. Karıştırdın.
Ay karıştırdım gerçekten ya. Ne oldu?
Ah ben Elif'e bir tane balon getireyim ya.
Ne balonu? Getir bakalım. Aa, Elif onu çok sever. Getir. Şu yumurtayı da Kuzey'e mi çıkarsak? Kuzey onu bayağıdır istiyordu, çıkarın diyordu.
Al bakalım Elif'ciğim.
Al Elif'ciğim, bu balon senin için. Kuzey'ime yok mu ya? Kuzey'im sana balon yok ama yarın alırım, tamam mı?
Ya. Ona balon yok. Elif'e var.
Silip silip yazıyor. Oğlum biraz güzel yazar mısın ya? Şöyle güzel güzel yaz. Bak öğretmenin uyarıyor.
Aa uçuyor.
Ah, gerçekten uçuyor.
Uçuyor. Uçuyor.
Uçur bakalım. Uçacak mı?
Uçuyor.
Berat gerçekten uçuyor.
Aa, uçuyor.
Götür bakalım. Götür götür.
Sihir.
Aha Elif, Kuzey bakın.
Sihirli. Sihirli kalem.
Gördünüz mü? Kuzey göremedi Kuzey.
Aa iş aşağı iniyor şimdi de.
Ay aşağı iniyor. <laughs> Dur bakalım ne güzel gidiyor.
Ay geri uçuyor.
Gördünüz mü arkadaşlar? Balonla si- silgi mi o, kalem mi?
Deney yaptık. Bak bak gidiyor.
Ay ya gerçekten gidiyor arkadaşlar.
Bir uçuyor bir iniyor.
Taşıyabiliyor galiba. Hadi bakalım bitti mi? Babanız puan verecek, ben de puan vereceğim. Bitirdiniz galiba.
Maket.
Ödevler bittiğinize göre Rahat rahat artık oyunlar oynayabilirsiniz. Serbestsiniz çocuklar. Aferin, bitirdin mi kızım? Ver bakalım. Ben bir yıldız koyayım buraya. Kalem nerede? Burada mı senin pembiş kalemin? Ben şuraya bir yıldız yapayım şöyle kocaman bir bitirdiğine dair. Heh. Getir bakalım, sana da yapayım oğlum.
Şakır yazıyor.
Evet, yazıyor yazıyor. Dur, sana güzel koyamadım. Tekrardan koyayım mı Elif'ciğim? Elif'ciğime şöyle bir yıldız.
Ben yaparım.
Tamam, sen yap.
Ben yapayım mı?
Al yap bakalım, kendine yıldız koy bakalım Elif'ciğim.
Bak.
Kuzeyciğim şimdi sana koyuyoruz.
Ben bak ben böyle.
Aferin sana. Futbol. Evet, Kuzey'in en sevdiği renkler.
Anne bak ben böyle içinde yapmaya yazıyorum.
Göster bakalım Elif. Elif gösterecek şimdi. Oo, içi boş gösterdi hem de. Aferin sana Elif.
Ben de yaparım.
Kuzey sen bu renkle yap kendine. Kuzey de yapıyor şimdi.
Bakın.
Aferin, tamam. Hadi bakalım sen de kendine yap bakalım.
Ben biraz resim yapacağım.
Yıldızları kaptınız çocuklar. Ve şimdi kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.